Don't stop me now, don't need to catch my breath. I can go on and on and on.
Bahçesindeki organik mandalinaları
Ve canım benim, bunun tadı efsane.
ve hırsız kedileriyle
Bu da hırsız kedi.
Evet, tanışalım onunla.
Hırsız.
evinde tüm dünyadan aldığı ilginç eşyalarıyla
Afrikalı kadınlar gibi.
Tuba Ünsal'ın muhteşem evi ilk kez ve sadece Show TV'de.
Those are the people that did not amount to much at all.
Kızı Sare ile ilk kez kamera karşısına geçti ve anneliğini anlattı.
Kendi çocukluğumu büyütüyor gibiyim.
Karınca tablosunun öyküsü. Tuba Ünsal şoförünün hayatını nasıl kurtardı?
Acil servise götürdüğümde kalbi durmuştu.
Pazar sürprizinin dillere destan ev gezmelerinde Ömür Sabuncuoğlu'nun bu haftaki konuğu Tuba Ünsal. Yağmurlu bir İstanbul gününde evinin bahçesinden başlıyoruz gezmeye.
Günaydınlar sevgili seyirciler, iyi pazarlar. Sevgili Tuba Ünsal'la birlikteyiz. Yağmurlu bir İstanbul gününde
Evet, yağmurlu bir İstanbul günü ve bu kadar ay boyunca konuşup bugüne denk gelip muazzam bir havada. <laughs>
evini ilk kez ekranlara getireceğiz.
Evet.
Ve şu an bahçeden, bu yağmurlu havada güzel güzel gidelim ama...
Bahçeden açılışı yapalım dedik.
Yeni taşındığı evinin bahçesini organik tarım için dizayn ediyor Tuba Ünsal.
Bence dünyanın bu geldiği noktada, iklim krizinin geldiği bu noktada tarım alanlarının yetersizliği, işte suyun hunharca kullanılması derken gerçekten bir sonraki yakın gelecekte herkesin en marifetli olduğu alan kendi yemeğini içmesini üretebildiği alan olacağına inanıyorum. O yüzden de zaten buraya taşındım.
Doğru. Hı hı.
Şimdi biz bu çekimi birkaç ay sonra <laughs> yapıyor olsaydık her yer gerçekten ekili olacaktı. Şimdi şuradan başladım. Soğanlarım minik minik bak çıkmaya başladı. Burada domatesler yedik, salatalar yedik, fasulyeler yedik.
Oo, çok güzel.
Minik minik başlıyorum ekmeğe.
Bir mandalina ağacı karşılıyor bizi bahçe turumuzda.
Ve canım benim.
Harika.
Evet bak bugünün size hatırası.
Organik mandalinalar gerçekten organik değil mi?
<laughs>
<laughs>
Bu birazcık değişik bir mandalina ama yakala. Ups.
Huzur veren bir manzaraya ve ortama sahip Tuba Ünsal'ın bahçesi.
Bu evin en çok sevdiğim şeyi de yani oturduğunda bahçene gerçekten göz alabildiğince ağaçların arasındasın. Çok kimsenin de rahatsız etmeyeceği bir dünyası var.
Kış geçip bahar geldiğinde bahçe daha da renklenecek.
Burada şimdi yakında çıkacak olan terelerim. Gel işte maydanozlar, rokalar, tereler falan filan şimdi toprağa hazırlıyoruz. Ondan sonra çimlendirmemizi yaptık. Bu alana böyle onları ekeceğiz.
Bahçemizde bir de hırsız kedimiz var.
Bu da hırsız kedi.
Evet, tanışalım onunla.
Hırsız. Eve geldiğimizde onu da beraberinde aldık. Çünkü bu cadı Evdeki benim kedimi mahvediyor. Öteki taraftan da gizli bir hırsız gibi bir akşam bir uyandım. Yatağıma geldi.
O kadar.
Nasıl girdin? Nereden girdin? Sonra dedim ki sana helal olsun yani bunu bu kadar bu eve girebiliyorsan sana helal olsun.
<laughs> Ama evi sahiplenmiş o.
Gel. Ama bir tarafta da pati atıyor. Çünkü hem seviyor hem dövüyor, değil mi?
Bahçeden eve geçiyoruz. Bizi şık bir tablo karşılıyor.
Evden içeri girdik.
Girdik.
Sağ tarafta bizi çok güzel bir tablo karşılıyor.
Özbekistan Film Festivali'nde bunu bana hediye ettiler.
Hı.
Filmim orada gösterimdeydi. Bunlar Afrika'dan taşıdıklarım.
Çok katlı bir evi var Tuba Ünsal'ın. Her kat aile bireylerinden birine ait.
Yukarıda çok güzel objeler var.
Yani ev biraz fazla katlı. İşte alt kat Civan Mert'in katı. Onun aşağıda odası ve salonu var. Ondan sonra işte burası salon.
Salon.
Burada işte şurada bir misafir odamız var. Ondan sonra bu orta kat benim.
Hı hı.
Ondan sonra yukarısı da Sare'nin katı. Biraz Sare en iyi yeri kaptı.
Sare en güzel yeri kapmış sanki.
İşte Tuba Ünsal'ın kıyafet odalarından biri.
Türkiye'nin en güzel giyinen kadınlarından biri Tuba Ünsal'ın giyinme odası.
Ya çok kötü ama bak, ama yani gerçekten bir tek sana açabilirim.
Nasıl kötü ya?
<laughs> Gerçekten çekmeyin, çekmeyin. <laughs> Çünkü işte bu odayı da daha bir türlü böyle bir gömme dolaplar falan olacak ama evin her tarafında benim kıyafetlerim var.
Bir ara aksesuar sevdalısı iken artık sadeleşmeye başlamış Tuba Ünsal.
En sevdiğin peki aksesuar ne mesela?
Yani ben biraz daha yıllar geçtikçe daha sadeleşmeye başladım.
Hı hı.
O yüzden de hani böyle güzel mücevherleri seviyorum.
Hı hı.
Çünkü kız çocuklarım da olduğu için onlara bırakmak için de bir nevi şey gibi. Yani aslında lüksle bağım bir tek galiba o kaldı. Yani onun dışında sorarsan en son ne zaman böyle büyük bir alışveriş yaptın, lüks bir alışveriş yaptın hatırlayamam bile. O yüzden sevdiğim aksesuarlarım vintage mücevherlerim, takılarım.
Bu odada en son satın aldığı şey bu şık çanta.
Bak en son mesela bunu almış olabilirim.
Hı. O epey de ağır yalnız.
Evet. Ağır ağır, bayağı ağır. Evet.
Yurt dışından mı?
Çalışıyoruz, harcıyoruz be gülüm.
Değil mi?
<laughs>
13 yaşında olan kızı Sare'nin artık büyüdüğüne işaret ediyor.
Sare şimdi büyüdü ve böyle bir şey yaşıyoruz yani mesela. Hani vicdan azabı yaşıyorum bir şey alırken. Onu da böyle Allah'tan tutturan bir çocuk değil ya da böyle hani şunu alayım bunu alayım yapan da bir çocuk değil.
Şimdi ama büyüdü, istekleri oluyor mesela. Kendime alınca ya ben bu çocuğa almıyorum gibi mi oluyor? Halbuki istiyorum ki benim çocukluğum gibi büyüsün yani. Bir ayakkabımız vardı, bir spor ayakkabımız vardı. Ay bayramdan bayrama ayakkabı alınır, başucumuzda tutardık. Gerçekten o kültürle de büyüsün istiyorum. Kıymet bilsin.
İyi insan lafının üstüne gelir misali Sare geliyor yanımıza ev gezintimiz sırasında.
Şimdi Sare geliyor.
Hello. <laughs> Neler yapıyorsun?
Hiç.
Ha?
Hiç öyle okul.
Çok sık ev değiştiren bir aile onlar.
Bu eve iyi ki taşınmış mıyız?
Evet.
Biz her eve taşınırken inanılmaz üzülüyorlar.
Hı hı.
Şey gibi oluyoruz böyle. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Hani oradan ayrılırken bir dramatik anlar yaşanıyor. Ama her taşındığımız evde de acayip mutlu olunuyor. Bu iyi ki buraya taşındık.
Evet.
Biz çok sık taşınıyoruz. <laughs> Biz her 3 senede bir neredeyse taşınıyoruz.
Taşınmalarından birine dair komik bir anısını anlatıyor Tuba Ünsal.
Boşanma evresindeyken işte hızlıca taşınacağız.
Hı hı.
Ondan sonra <laughs> bir tane ev gördüm. İlk gördüğüm evi de tamam dedim, burası tamam. Anneme söyledim. Anne tamam burası tamam. Ondan sonra çok güzel böyle bir balkonu var. Ondan sonra güzel böyle cıvıl cıvıl bir semtte. Ben evi buluyorum. Annem, ablam, <laughs> işte yanımda çalışanlar. Onlar bir team şeklinde grup olarak eve giriyorlar, yerleştiriliyor. Sonra ben geliyorum. Vallahi birazcık eziyet oluyor <laughs> insanlara da. O evi tuttuk. Annemler geldiler. Annem evden beni aradı. Tuba dedi. Ev 2 oda bir salon.
Yani biz üç kişi bir odada kalmıştık. Bir perdeyle falan ayırmıştık.
Benim yatak odam, salonum, her şeyim salonda.
Üç kişi yola.
<laughs>
Ani bir kararla taşındıkları onlara göre küçük evde sadece 5 ay kalabilmişler.
Yatağımızın yanında bir perde var. O perdeyi açınca yemek masası falan vardı.
Evet.
Sen memnun musun bu taşınmalardan Sare?
Evet.
Taşınmalardan.
Yok, burası iyi.
Güzel işte.
Daha taşınmayalım.
Tamam, ben o işleri çözdüm. Ben o işi çözdüm.
Tuba Ünsal'ın medyadan uzak tutarak büyüttüğü kızı Sare ile ilk röportajı bu. Sare'ye annesini soruyoruz.
Sare, annenin en sevdiğin huyu ne?
Böyle yardımseverliği.
Hı hı.
Aşkım.
Sonra her şey yani. Böyle nasıl anlatayım? Her şey güzel vallahi.
Her şey güzel. O zaman sarılarak bir göster bence.
Bana güzel mektuplar yazıyor. Biz çok sevgisini gösteren bir anne kızız.
Harika bir anne kız ilişkisi var onların.
Mutluyum ya. Güzel bir anne kız ilişkimiz var. Çünkü bilmiyorsun Çocuk dünyaya getirirken hayatta nasıl olacak? Bazen senin sınavın olabiliyor çocuk. Bazen Sare ile ilgili tabii ki arada zorlandığım zamanlarda oluyor. Kendi çocukluğumu büyütüyor gibiyim.
Evi gezmeye devam ediyoruz. Evin her köşesinde dünyadan objeler var. Bu objeleri, hatta eşyaları bizzat Tuba Ünsal taşıyor Türkiye'ye.
Benim bir huyum var. Ben dünyanın her yerinden her şeyi taşıyabilirim. Ben Kopenhag'dan orta sehpa taşımış insanım.
Gerçekten mi?
Aynen. Eski eşim döndü dedi ki bunu alırsan dedi bunu sen taşıyacaksın dedi. Şimdi ben dedim ki kıyamaz, yapamaz öyle bir şey. Gerçekten otele kadar ve böyle şey girilmez bir yerde, araba girilmez bir yerde Afrikalı kadınlar gibi başımın üstünde böyle taşıya taşıya tamam tamam taşıyorum hiç canım da acımıyor ki. Tayland'dan üçlü yer minderleri taşıdım. Yani havaalanında şok oldular beni görünce. Hani böyle karınca olur ya tepesinde. <laughs> Tam öyleydim. Bunlar yine taşınabilir. Bunları da Afrika'dan taşıdım yani. Bunlar yine taşınabilir yani burada bir şey yok.
Henüz hazır olmadığı için girmiyoruz yatak odasına ama Tuba Ünsal'ın dünyaca ünlü yatağından bahsetmeden olmaz.
Bir de herkes senin yatağını konuşuyor bu arada.
Bir şey tasarladılar. O işte eski evime koyduk onu. Geldiler yatak bittiğinde fotoğrafını koyup Instagram'a koydular. Bir hafta sonra bütün dünya yatağımı konuşuyordu. Yani Jake Gyllenhaal şey yazmıştı. Ben bu yatakta uyumak istiyorum. En beğendiğim aktörlerdendir. Viral oldu. Yani işte bir şekilde sosyal medyanın da gücü aslında.
Üst kata çıkarken bizi karşılayan kedi tablosu rahmetli sanatçı Haluk Akakçe'ye ait.
Burada da duygusal bir anımız var. Sare doğduğunda Haluk Akakçe Sare'ye bunu yaptı. Hani onunla ilgili yaşadığım hatıralarım benim kalbimde o kadar değerli ve o kadar duygusal ki eserlerini görmeye tahammül edemiyordum. Evet, o da Sare'nin kaldı.
Mekanı cennet olsun.
Mekan cennet olsun kuzum, elimi tuta tuta gitti.
Evin salonundayız. Yemek masası oldukça şık.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, daha burada hiçbir şey yemedik. <laughs> Daha hiçbir şey yemedik. Burada ama böyle işte hayallerim var yani. Şuna hani böyle bir güzel peynir tabağı yapıp ondan sonra böyle tık tık servis güzel arkadaşlarla. Çünkü ben evde yemek yapmayı da insanları ağırlamayı da seviyorum.
Salonda inci küpeli kız olduğu tablo var.
Evet, biliyoruz ama senden dinlemek istiyorum hikayesini.
İnci küpeli kız olmuştum ben. Ondan sonra onun yayınlandığı zaman da bana hediye yapmışlardı.
Tuba Ünsal, inci küpeli kız tablosu sohbeti sırasında espriyi patlatıyor.
Bir arkadaşım Burhan Altıntop gibi evinde kendi resmini böyle sergileyemezsin Tuğba diyor. <laughs> Onun da Mona Lisa tablosu var ya.
Bu ne Burhan Bey?
Soğukta havada şömineyi yakıp yanında oturmak oldukça keyifli. Bu anlarda bize evin kedisi Tepsi eşlik ediyor.
Sare doğduğunda almıştık sokaktan. Kaç yaşında oluyor? 13 yaşın, 13 kedilerde kaçla çarpıyoruz? 7 ile mi?
7 ile çarpıyoruz.
Çok yaşlı.
13 ile 7'yi çarparsak.
Ama mis gibi bakıyorum ben evladıma.
Oo, bayağı 91 falan galiba.
Evet.
Evet, saygı duyuyoruz sana.
Sana saygı duyuyoruz aşkım.
91 yaşında bir hanımefendi.
Biz Tepsi'yi severken bahçenin hırsız kedisi yine yaramazlık peşinde.
Bak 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 bak.
Nasıl ya?
<laughs> Ya bu nedir?
<laughs> Nasıl ya?
<laughs>
Bir ara sokaktan bulduğu tüm kedileri evinde toplayan Tuba Ünsal, Tepsi teyzemiz bunalıma girince bundan vazgeçmiş.
Biz bir ara Sare ile sokaktan bulduğumuz bütün hasta, yaralı, işte annesi bırakmış bütün kedileri topluyorduk. Bahçede bir ekosistem kurmuştuk ama eve de alıyorduk. Sonra bu kuzum bunalıma girdi. Küçük kediler bunu böyle şey yapmaya başladı falan. O dedi ki tamam, seni de son yıllarını güzel geçirmen için <laughs> şimdilik bir süre almıyoruz. Bahçede, sitenin bahçesinde onları hallediyoruz, evimize almıyoruz. Çünkü bu kuşum benim çok hassas.
Şöminenin üst kısmındaki karınca tablosunun öyküsü de oldukça ilginç.
Bunun bir hikayesi var mı?
Şunun mu?
Evet.
Ay, onun çok acıklı bir hikayesi var. Onu yapan sanatçının sergisinde bir hastanenin galerisindeydi. O zamanlarki şoförüm kalp krizi geçirdi. Ben sergiden çıktığım anda uzakta karartı gördüm. Düştüğünü gördüm. Allah öyle durumlarda bir güç verir derler ya. Ben gittim. Resmen adamı sırtıma, yani şöyle ayakları tabii sürünesi küçük de boylu bir adamdı. Acil servise götürdüğümde kalbi durmuştu.
Can havliyle şoförünü kurtarmasının ödülü bu tablo olmuş.
Ondan sonra 2 tane stent takıldı, ölümden kurtardılar falan. Acayip dramatikti. Sanatçı Peter Kogler de yemeğine gidecektim hani sergiden sonra.
Hı hı.
Ben yemeğe gittiğimde o kadar bitmiştim ki. Sonra dedi ki yani bu anıyı güzel bir şeye dönüştürelim. Sana sergiden beğendiğim bir şey hediye etmek istiyorum. Bana bu karıncayı hediye etti.
Mutfağa geçiyoruz. Çocukları Sare ve Civan Mert'e yemek yapmayı çok seven bir anne Tuba Ünsal.
Ben çocuklara yemedikleri her şeyi bir şekilde yedirme ile ilgili böyle bir şeyim var, oyunum var.
Hı hı.
Mesela Civan Mert çok sebzeyle arası iyi değildir. Civan Mert'e bir dondurma yaparım ben.
Parmaklarını yer, 10 üzerinden 10 puan anne der. İçinde keten tohumu vardır, içinde brokoli vardır, içinde yumurta sarısı vardır, içinde işte efendime söyleyeyim sindirim için gül tozu vardır. Yani her şeyi koyabiliyorum ama dondurma, dondurma mı dondurma.
O dondurma mı?
Formu dondurma gibi oluyor yani.
Peki düzenli mi? Bir test yapalım mı?
Yerleştin mi mesela, neyin nerede bilir misin?
Hı hı.
Arkanda ne var mesela?
Tabaklar. Çaça.
Evet, gayet iyi.
<laughs> Burada ilaçlar ilaçlar, şimdi onu açmayayım, burası kalabalıktı.
Aha.
Burada tencereler, yani şeyler, böyle minik zavazingolar. Şurada büyük tencereler.
Evin televizyon odası olarak kullanılan bölümüne gidiyoruz.
Burasını aslında şey gibi istiyorum. Mesela işte ablamlar geldiğinde, annem geldiğinde burası onların yaşam alanı olsun. Hani televizyon izlesinler. Buraya bir yatak gelecek. Bizim de bu program şey gibi oldu.
Hı.
<laughs> Gözünüzde canlandırın işte. Yatağı canlandırıverin, her şeyi de biz veremeyiz sevgili seyirciler.
Bence hediye getirin.
<laughs>
Gelirken eliniz boş gelmeyin. <laughs>
O yüzden şuraya yatak olacak. Hani kendi çıkışları, kendi verandaları olsun bahçeye gibi böyle.
Harika.
Bu şahane ev gezintisinin finalini de bu odadan yapalım.
Tuğba'cığım ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve ilk kez açtım.
Tamam evimi sizlere açtım. <laughs>
Çok keyifliydi.
Teşekkür ederim. Benim için de keyifliydi.
Güle güle otur inşallah, keyifle, ailenle.
Sağ ol. Ya nazar değmeyecek en azından yani, anladın mı? Çünkü yani tamam değil.
Evet.
Öyle bir hani ahım şahım böyle bana göre böyle bir şeyi yok. En azından nazar değmiyor.
Bir sene sonra geleyim ben tekrar.
<laughs> Bir sene sonra bekliyorum. Bak uğraşacağım, yapacağım. Söz veriyorum.
Baharda geleyim şöyle. Her şey.
Evet, evet. Ya insanlar da böyle deyince şey gibi geliyor, hani bu ev mi tamam değil gibi, ama ben gerçekten benim mabedim gibi oluyor ev ve böyle uğraşmayı çok seviyorum minik detaylarla. O yüzden bir sene sonra bu ev uçacak. <laughs>
Güle güle otur.
Çok teşekkür ederim.
Keyifli. Teşekkür.
Sebzelerimden ekip biçip sana yollayacağım.
Bekliyorum.
<laughs> İyi pazarlar.
İyi pazarlar.
You know it's not the same as it was, as it was, as it was.